Başkan Gökhan Yüksel'le daha yapacak çok şey var. Şehrin manzarasını izlersin keyifli Aydos tepesinden. Ailenle güzel vakit geçirebilirsin gezegen kafelerinde. Konser, fuar, sergi, daha niceleri var Kartal Meydanı'nda.
Resim çektirelim.
Allah anacığım.
Aman aman çek, aman çek.
Tamam anne.
Kartal sahilde biraz yürüyüş, yanında kano kürek tesisi. Kordon boyu Atalar, Orhan Tepe, biraz yukarısı da Cevizli. Yakacık, Soğanlı.
Gökhan Yavuz'un yağmur suyu kanalını yaptık. Hay senin canını yerim. Ne yapıyorsun? Okul nasıl?
Okuldan geldim, sizi gördüm.
Kaça gidiyorsun?
12 son sınıf.
İnşallah istediğin üniversiteyi kazanacaksın. Kazanamazsan bir daha denemek istersen az ileride bir kültür merkezi bitirdik. Yalı Yunus Topsaray Kültür Merkezi. İçerisinde de ikinci dershanemiz olacak. Tercihini buradan da kullanabilirsin. Var mı bir isteğin?
Yok başkanım, sağ olun.
Tamam. Nerede oturuyorsun?
Ben burada A101 var sokakta.
Yukarıda İstanbul. Az aşağıda Zeytinlik Caddesi'nde oturuyorum ben de. Çok uzakta değilim, Atalar'dayım.
Çok güzel.
Emin bir şekilde ilerle. İstanbul'un yeni merkezi olacak Kartal verdiğimiz emekle. Sevgi, saygı, dostluğu büyüttük biz dayanışmada tümeller. Komşularımızla çok güçlüyüz, Kartal için atar yürekler. Yalı, Yunus, Topsel ve kültür merkezlerinde çok seçenekler ve kendilerini keşfedecekler, sanat öğrenecek genç yetenekler. Şenlikler ve festivaller, daha yapacak çok şey var. Eğitim merkezleri ve kreşler, daha yapacak çok şey var. Cadde ve parkları yeniledik ama daha yapacak çok şey var. Başkan